Dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry göreve başlamasından beri geçen kısa süre içinde üç kez ziyaret ettiği Türkiye'nin Başbakanını Washington'da ağırlayınca sözlerine böyle başladı.
Dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur.
Kerry, Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden'la birlikte Başbakan Recep Tayyip Erdoğan onuruna öğle yemeği verdi. Yemek öncesi konuşmalara Kerry'nin yaptığı espriler damga vurdu.
Amerikan Cumhuriyeti'nin ve Amerikan halkının
John Kerry, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne tüm Avrupa ülkelerinden daha fazla öğrenci gönderdiğini yine bir espriyle hatırlattı.
But we call it Boston Bowl.
Yemek öncesi bir konuşma yapan Erdoğan, dış politika kadar ekonomiye de değindi.
Bu Türkiye ile Amerika arasındaki yirmi milyar dolarlık dış ticaret hacmini çok daha ilerilere taşıyacak bir adım olmalıdır diye inanıyorum, böyle düşünüyorum. Tabii bu rakamı çok komik görüyorum. Türkiye-Amerika arasında yirmi milyar dolarlık bir dış ticaret hacmi olacak şey değil.
Başbakan Erdoğan bu sözleri daha sonra Başkan Yardımcısı Joe Biden'la birlikte gittiği Amerikan Ticaret Odası'nda Amerikalı iş adamlarına da tekrarladı.
Şu anda Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki serbest ticaret anlaşması ve yüksek düzeyli oluşturulan bu konsey yapacakları müşterek çalışmayla inanıyorum ki geleceği çok daha farklı bir şekilde hareketlendirecek ve biz bu çıtayı daha da yükselteceğiz.
Now, currently, between U S and Turkey, uh, a free trade agreement and the high-level uh, consultative committee with their joint work, I believe that they are going to design the future, give more dynamism to the future.
Erdoğan'ın çabalarının karşılık bulduğuna dair açıklama ise Başkan Yardımcısı Joe Biden'dan geldi.
Thank you both for joining us here today. Please stay seated while they.
Biden, Başkan Obama ile Başbakan Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasında serbest ticaret anlaşmasına doğru çabalara başlama kararı aldıklarını açıkladı.
Daha da iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü biz arkadaşlar ve müttefik.